Herkese merhaba. Bugün Ege'nin en önemli destinasyonlarında Bodrum'dayız. Bodrum'un en önemli otellerinden Hapimag'da e, yerel ürünleri tadıyoruz. Kendileri topladıkları, köylülerden ve çiftçilerden, butik üreticilerinden aldıkları iki yüz dönümlük alanlarındaki ürünlerden harika yerel lezzetler e, çıkartıyorlar ve müşterilerine tattırıyorlar. E, bugün de şu anda mandalina e, suyu içiyoruz. Zaten Bodrum deyince aklımıza mandalina geliyor ve ondan hariç de tabii ki zeytini, diğer gıda ürünleri, bunların hepsini sen kendine misyon edinerek burada müşterilerine sunuyorsun.
Evet. Doğru. Evet. Evet.
E, Bodrum deyince aklımıza tabii ki mandalina geliyor. Daha neler neler var. Önce tabii mandalinadan başlayalım. Bunun bir hikayesini bize anlatırsan seviniriz.
Tabii. Tabii hemen hemen memnuniyetle. Ee, Bodrum denince en çok bize Bodrum'u çağrıştıran ürünlerden bir tanesi mandalina. Bodrum mandalinası özel kokusu ve lezzetiyle e, her zaman damaklarda yer buluyor. Ama maalesef piyasada ve e, genel kullanım alanlarında her noktaya giremeyen bir ürün. Çünkü küçük bir kusuru var. Aslında kusur değil ama biz e, onu kusur olarak görüyoruz. Biraz çekirdekli, aroma çok yüksek, lezzet çok yüksek. Birazcık çekirdekli olduğu için çok fazla tüketilmiyor. Şimdi bu mandalinanın özelliği e, muhteşem bir aroması, aroması olması. Bunun her ürününü kullanabiliyorsunuz. Örneğin biz Sea Garden olarak, Sea Garden yönetimi olarak bu yıllardır yapılan ve yere, yerel üreticiyi de desteklemek amacıyla e, menülerin, menülerimizde bulundurduğumuz bir ürün. Şöyle söyle, şöyle anlatabiliriz. E, Bodrum'daki yerel işletmecilerden, daha doğrusu yerel üreticilerden bu ürünler alınıyor, toplanıyor. Sea Garden mutfaklarına gel- geldikten sonra bu ürünün yüzde doksan dokuzu kullanılıyor.
Evet.
Sadece yüzde bir çöpe gidiyor. Bu da aslında organik atık, atık olarak geri dönüşüme gidiyor. Yani aslına baktığınız zaman yüzde yüzü dönüştürülen bir ürün. Nasıl olduğunu anlatayım hemen. Bodrum mandalinası e, yerel üreticilerden alındıktan sonra yolculuk şu şekilde oluyor. Bize geliyor, e, günlük belli miktarlarda alıyoruz. Aldıktan sonra e, hemen aynı gün sıkma işlemine başlanıyor. Dezenfekte edilip sıkılıyor. Sıkıldıktan sonra vakum poşetlerine koyulup vakumlanıyor ve aynı gün e, bunların hepsi sıkıldıktan kısa bir süre sonra blast chiller'da donduruluyor. Yani hızlı soğutma sisteminde eksi yirmi beşe düşürülüyor.
Harika.
Buradaki asıl amaç ürünün lezzetini, kokusunu, e, ve dokusunu kaybetmemesi. Sonra diyeceksiniz ki geri kalan ne oluyor? Bunlar difrize, e, yaz sezonu için ayrılıyor ve biriktiriliyor.
Bunun için sırf bir yatırım yapılıyor. Yani sırf bu mandalinanın yaşatılabilmesi için Bodrum'da mandalina bahçelerinin inşaatı olmaması için ciddi bir çaba sarf eden bir işletmeyiz. Bunu hiç kimse yapmıyor ama Bodrum'da e, yapan belki de tek işletme biziz. E, Hapimag Resort Sea Garden yönetimi e, genel müdürümüzün önderliğinde bu işi yıllardan beri yapıyor. E, bu da yerele ve yöresele verdiğimiz en önemli değerlerden bir tanesi.
Tabii tabii.
Diğer kalan kısımlar nelerdir? İçindeki küçük posalar ayrıldıktan sonra bunlar organik olarak e, yan tarafta bekletiliyor. Çekirdek ve posalar ayrılıyor. Diğer kabukları e, normal reçel prosesine göre işte üç defa kaynatılıyor, bu acı suyu atılıyor ve daha sonrasında belli oranda şeker şurubuyla kaynatılmak suretiyle mandalina reçeli yapılıyor. Çok güzel mandalina reçelleri misafirlerimize geldiklerinde odalarına eminite olarak hediye ediliyor. Sabah kahvaltılarında açık büfe olan restoranlarda ya da alakart olan restoranlarda kullanılıyor. Bazı yemeklerde, bazı balık ürünlerinde, signature ürünlerde de kullanılmak suretiyle tüketiliyor. Yani yüzde yüzü geri dönüştürülüyor ve yerel üreticiye destek veriliyor.
Harika.
Bunun dışında nelerimiz var? Kendi bahçelerimizde doğal tarım yapıyoruz. E, yerli tohum kullanıyoruz. Hibrit tohum kesinlikle almıyoruz.
Süper.
Burada yaklaşık on, on beş on altı çeşit e, sebzemiz oluyor. Bunu da belli restoranlarda belli miktarlarda üretip sezonluk olarak tüketiyoruz. on iki ay baharatlarımızı kendimiz üretiyoruz. Mesela fesleğen, biberiye, kekik, limon kekiği, adaçayı e, gibi birçok ürünü kendimiz üretip mutfaklarda istediğimiz miktarda kullanabiliyoruz. Bu bizim için çok büyük avantaj. Yani günlük olarak bahçıvanımız onları topluyor. Bahçe ekibimizde bir tane mutfak bahçıvanımız var. Onu bütün mutfaklara getiriyor ve o mutfaklarda birim şeflerine teslim ediyor. Günlük periyodik olarak kullanılıyor. Onun dışında çok önemli iki konu daha var. Birisi bahçemizde doğal olarak yetişen e, zeytinler ve keçi boynuzu ağaçları. Önce keçi boynuzunu anlatayım, sonra zeytine geri döneyim. Keçi boynuzları biliyorsunuz e, uzun fasulyeye benzeyen meyveler veriyor. Bu meyveler de Temmuz-Ağustos aylarında yollara dökülüyor. Onu işte club car tabir ettiğimiz e, taşıtlar eziyorlar. Etrafa dağılıyor, pisleniyor ve ürün kaybına yol açılıyor.
Evet.
Fakat biz şöyle bir şey yaptık. E, bu öz sermayemiz diye gördüğümüz bahçemizde doğal yollarla yetişen ve para ödemeden aldığımız bir ürünü nasıl değerli hale getirebiliriz diye düşündük. Muhteşem ürünler çıktı. Ee, bir kurabiye yaptık ve bu kurabiye yüzde yüz keçi boynuzundan birazcık badem ve portakal kabuğu kullanılarak yapılıyor. Bu ürün hiçbir şekilde gluten ihtiva etmiyor. İçinde alerjen yok, yumurta yok, şeker yok, un yok. Ee, tamamen doğal yollarla yapılıyor. Biraz bal, Portakal kabuğu, e, keçi boynuzunun kendi tozu ve badem tozuyla birlikte birleştirilip çok güzel bir kurabiye yapılıyor.
Evet.
Uzun süre bozulmuyor ve alerji, alerjisi olan insanlar da bunu tüketebiliyorlar. Akabinde dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir ürün daha yaptık. Çok enteresan. Ee, biz de tabii gerek iş anlamında gerekse turistik anlamda yurt içi ve yurt dışı seyahatlerde bulunuyoruz. Keçi boynuzundan bir makaron yapma kararı aldık. Ee, dünyanın hiçbir yerinde gerçekten yok. Araştırıp baktığınızda bugün hiçbir yerde keçi boynuzu makaron diye bir şey bulamazsınız. Ama biz yaptık ve inanılmaz bir sonuç oldu. Mükemmel lezzetli oldu.
Tepkiler güzel.
E, tepkiler muazzam. E, çok güzel bir ürün ka- kazandırdı Hapimag Resort Sea Garden ve bunu sezonda özel misafirlerimize e, yapıp amenity olarak atıyoruz ya da belli restoranlarda, belli akşamlarda misafirlerimize servis ediyoruz. Tabii bunlar hepsi limitli yapılabilen ürünler kaynaktan dolayı. Akabinde ne yaptık? Bunları kek, kek yaptık mesela. Çok güzel kekler yapıp büfelerimize çıkardık. Pastalarda kullandık. Yine bazı tatlılar yaptık. Hiç un, şeker kullanmadan yaptığımız çikolatalı tatlılar bunlar.
Oldu.
Muazzam tepkiler aldık. Muazzam güzel e, yorumlar aldık ve bunlara devam ediyoruz. E, bunun dışında çok güzel bir ürünümüz daha var. Zeytin ve zeytinyağı. Biliyorsunuz Ege bölgesindeyiz ve Ege bölgesinde e, iklim o kadar elverişli ki çok güzel ve verimli zeytin ağaçları var. Yani şu anda yanımızda da bir zeytin ağacı var. Bunlar ya yüz elli, evet yüz elli yılla iki yüz elli yıl arası e, yaşları olan yaşlı ama bakımlı ağaçlar.
Çok önemli.
Bu ağaçlardan her yıl periyodik olarak zeytin topluyoruz. Bu zeytinlerin e, doğaya karışmasını istemiyoruz. E, gerek genel müdürümüz bu konuda çok hassas, gerekse operasyon müdürlerimiz de takip ediyor. F and B'de e, benim de önderliğimde bu zeytinyağları toplanıyor. Günlük olarak e, özel makinalarda sıkılıyor ve bu zeytinyağları Sea Garden misafirleri için yaz sezonunda restoranlarda kullanılıyor. Burada şöyle bir şey var. E, biz zeytin hep nasıl daha iyisini yapabiliriz diye düşünürken e, bir festival yapmaya karar verdik ama bu festival sıradan bir festival değil. Akademisyenlerin geldiği, üreticilerin geldiği, zeytinyağı fabrikalarının geldiği, muhtarların geldiği bir festival oldu. E, bu festivalde de hep bir araya gelindi. Zeytinler dokunuldu, doku, dokuduk ve eğitimler verdik herkese. Akademisyenler workshoplar yaptık.
Workshoplar yaptınız, paneller düzenlediniz.
Evet, paneller düzenledik, e, tadımlar yaptık. Bunun akabinde de e, toplanan zeytinyağlarını e, özel bir makinede sıktık. Bu zeytinyağıyla biz e, o kadar çok beğendik ki zeytinyağını, bir yarışmaya girmeye karar verdik. E, Muğla Valiliği'nin düzenlediği, e, Orman Bakanlığı'nın desteklediği bir yarışmaya girdik. Resmi bir yarışmada yüz elli yarışmacı arasında e, ilk on beşe, yani on beş yirmi kişi arasına girerek altın madalya kazandık.
Harika.
Bu bizi daha da çok heveslendirdi. Zeytin ağacına sürdürülebilirliğe verdiğimiz değeri göstermek amacıyla biraz daha fazla eğildik ve e, önümüzdeki yıllarda da aynı madalyayı kazanıp çok üst düzeyde bir hizmet e, vermek için, üst düzeyde bir nitelikli ürün elde etmek için uğraşlarımız devam edecek. Onun dışında bu bölgedeki üreticileri destekliyoruz. Bunlar nelerdir? İşte yoğurt fabrikası, yerel şaraplar, yerel biralar, yerel sular e, gibi bu bölgede üretilen bazı ürünleri de alıyoruz. Örnek veriyorum, çok güzel lokum pilavı diye bir e, kesme makarnaları var. Zaman zaman onları alıyoruz. Bu bölgeden e, yine buğday alıyoruz. Biliyorsunuz Ege bölgesinde kara, karakılçık buğdayı var.
Karakılçık.
Karakılçık buğdayı alıyoruz. Bu karakılçık buğdayından dün akşam birlikte yediğimiz e, muazzam, evet, harika ekmekler yapıyoruz ve ekşi mayamızı da kendimiz yapıyoruz bu arada.
Harika ekmekler tadı.
Sea Garden'ın kendi ekşi mayası var. Bir yıldır e, yaptığımız bir proje. Bir yıldır bunu canlı tutuyoruz. Ve bu bizden sonraki şeflere kalacak Sea Garden'ın bir değeri olarak yaşatıyoruz. E, sür, dediğim gibi sürdürülebilirlik bizim için çok önemli. E, ekşi mayanın dışında değişik kavılca gibi, karakılçık gibi bu bölgenin dışında ürünleri de alıyoruz. E, çemberi genişlettiğimiz zaman sizin organizasyonlarda tanıştığımız, işte Gastromasa, Gastro Antep'te tanıştığımız hem Adanalı, e, hem Hataylı hem de Gaziantep'li üreticilerin de ürettiği ürünleri alıyoruz.
Gaziantep. Türkiye coğrafyasındaki yerel ürünlere destek veriyorsun.
Kendimiz de evet, evet. Kesinlikle Türkiye coğrafyasında ne varsa Sea Garden'ın mutfağında bulabiliyorsunuz.
Evet.
Nar ekşisinden, salçasından, e, çok güzel baharatlarına kadar Türkiye'nin her bölgesinden, Tokat'ından yaprağına, e, Bolu'sundan keşine, eriştesine kadar her bölgeden e, bir şeyler aldığımız ve misafirlerimize deneyim yaşatmak, yaşatmaya çalıştığımız bir mutfağımız var.
Evet. Çok teşekkürler.
E, ve, ve şunu da söylemek istiyorum son olarak.
Buyurun.
E, bizim bir hedefimiz var. Sayın Genel Müdürümüz Kerem Demirkol e, ile yaptığımız bir toplantıda bir hedef belirledik. Bu hedefte Türkiye'deki en iyi gastronomi tesislerinden biri olmaktı. Hatta en iyisi olmaktı. Covid sebebiyle birazcık sekteye uğradı ama iki bin yirmi bir hedefi koymuştuk. Ee, siz de buradan bu hedefi duyun ve e, burada kayıtlarda kalsın, hep beraber izleyelim.
Hep beraber.
Ee, kısa bir zaman içerisinde gerçekten Türkiye'nin en iyi gastronomik tesislerinden biri olmak için gece gündüz çalışıyoruz ve kendi adımızı duyurmak için de misafirlerimize bu deneyimi yaşatmak için de uğraşacağız. Bu hedefimizi de yakalayacağımıza e, hiç şüphem yok ve bunun arkasında Orhan Demirok olarak duracağım. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Harika ürünlerin için.
Evet.
Ee, kendisini tebrik ediyoruz. Harika bir tesis, harika bir yerel ürünler zinciri.
Evet.
Onun için umarım bu başarısı devam eder. Türkiye gastronomisi de desteklerinden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.